Merhaba. Bugün de bitişik ve ayrı yazıldığında farklı anlamlar ifade eden sözcüklere değinelim. Bu sözcüklerin ilki birebir. Birebir sözcüğünü bitişik yazdığımızda etkisi kesin olan ve tam istenildiği gibi anlamı taşırken ayrı yazdığımızda ölçüsü aynı olan, eşit olan ve yüz yüze anlamlarını taşır. Bu ilaç birebir etkili. Onunla birebir ders yapacağız. Bin bir sözcüğünü bitişik yazdığımızda çok sayıda anlamı taşır. Ancak ayrı yazdığımızda ise tam anlamıyla 1001 sayısı kastedilir. Aynı şekilde 40 yıl sözcüğünü de bitişik ve ayrı yazdığımızda farklı anlamlar ifade ettiğini görürüz. 40 yıl düşünsem aklıma gelmez dediğimizde 40 yıl sözcüğünün bitişik yazılması gerekirken o 40 yıldır bu şirkette çalışıyor dediğimizde ise 40 yılın ayrı yazılması gerekir.